Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orijinal Karaköy poğaçası tarifim var. Sizleri bekletmeden hemen geçiyorum yapımına. Yoğurma kabının içerisine iki yüz elli gram oda ısısında tereyağını, birinin sarısını üzeri için ayırdığımız iki tane yumurtayı, bir çay bardağı ılık suyu, üç yemek kaşığı şekeri, bir paket mayayı ve bir tatlı kaşığı tuzu alıp biraz karıştırarak mayanın aktifleşmesini sağlıyoruz. Daha sonra ununu yavaş yavaş ekleyerek yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur hazırlıyoruz. Ben dört buçuk su bardağı un kullandım. Fakat unun kalitesine göre az da olsa mutlaka değişecektir. Kontrollü eklemekte fayda var. Ben hamuru kolay yoğurmak adına önce spatula ile toparladım. Daha sonra da elimle güzel bir şekilde yoğurdum. Siz tamamen elinizle de yoğurabilirsiniz. Malzeme listesinde açıklamalar kısmına her zaman ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurun kıvamını da göstermek istedim sizlere. Hamuru biraz da tezgahın üzerine alıyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Mayalı hamurları ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel sonuç alırız. Yeterince yoğurduğumuz hamurumuzu toparlayıp on iki eşit parçaya bölüyoruz. Ama isterseniz on beş parçaya kadar da bölebilirsiniz. Böldüğümüz hamurları elimizle toparlayıp yuvarlak beze yapıyoruz. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz ve beğeniyorsanız kanalıma abone olarak ve beğenilerinizle destek vermiş olursunuz. Ayrıca kanalımda birçok tarifim de bulunmakta. Ziyaret edip bakabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hazırladığımız bezeleri aralıklı olarak fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerine elimizle bastırıp ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz ve çatalla çizikler atıp son şeklini veriyoruz. Üzerini sıkıca örtüp tam bir saat mayalanması için bekliyoruz. Sürenin sonunda mayalanan hamurumuzu önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımızda fansız ayarda on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Çok çabuk pişen bir poğaça. Mutlaka gözünüz fırında olsun. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bugün sizlerle hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli harika bir poğaça tarifi paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.